Sağlıklı hayat, sağlıklı beslenme, kişisel bakım ve hastalıklardan korunma olmak üzere üç ana bölümden oluşur ve bu unsurlar, mutlu, güvenli ve üretken bir yaşam sürmek için büyük önem taşır. Sağlıklı beslenme, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu besinleri yeterli miktarda ve dengeli bir şekilde almamız anlamına gelir ve hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur. Bu nedenle günde üç öğün yemek yemeli, her öğünde farklı besin gruplarından besinler tüketmeli, sebze ve meyveye önem vermeli, şekerli ve yağlı yiyeceklerden uzak durmalı ve bol su içmeliyiz. Bunun yanı sıra düzenli egzersiz yapmak, kas ve kemik sağlığımızı güçlendirir, kalp ve akciğer sağlığımızı destekler ve ruh halimizi olumlu yönde etkiler. Kişisel bakım ve hijyen kuralları da sağlıklı yaşamın temel taşlarındandır. Bu kapsamda her gün banyo yapmak, dişleri günde en az iki kez fırçalamak, saç ve tırnakları düzenli olarak temizlemek, kıyafet ve çarşafları düzenli değiştirmek ve evimizi çevremizi temiz tutmak gerekir. Çünkü bu önlemler hastalıklardan korunmamızda doğrudan rol oynar. Hastalıklardan korunmak için ayrıca aşılarımızı yaptırmak, ellerimizi sık sık sabunla yıkamak, hastalıklı kişilerden uzak durmak ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek önemlidir. Bununla birlikte çevremizdeki tehlikelerin farkında olmak ve gerekli önlemleri almak da sağlıklı yaşamın bir parçasıdır. Trafik kazaları, yangınlar, doğal afetler, bulaşıcı hastalıklar ve kimyasal maddeler gibi tehlikelere karşı dikkatli olmak, korunma yollarını uygulamak gereklidir. Bu nedenle sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için beslenme, egzersiz, kişisel bakım, hijyen ve çevresel farkındalık bir arada düşünülmelidir. Bu unsurlara dikkat ederek bedenimizi ve ruhumuzu korur, yaşam kalitemizi artırır ve hayatımızı güvenli ve üretken bir şekilde sürdürebiliriz.